Evet, Kerem Kayra'yla bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Kerem Kayra kuru yaprakları şimdi belli bir yere topluyor. Evet.
Anne bunun çiçeği var.
Harikasın anneciğim.
Anne bunun çiçeği var.
Evet. Kerem Kayra, bu kuru yapraklar ne zaman dökülür anneciğim?
Sonradan yapraklar dökülür.
Evet, sonbahar. Evet, sonbaharda yapraklar dökülür. Evet. Hadi şimdi sen yere uzan. Yere uzan anneciğim. Evet. Babası Kerem'e yapraklardan yağmur yapabilir misin? Evet, babası şimdi Kerem'e yağmur yağdıracak. Hem de sonbaharda dökülen kuru yapraklardan. Vay canına. <laughs> Çok güzel. Kerem'e ne yapalım biliyor musun babası? Yapraklarla gömelim onu.
Yok.
Evet, Kerem çıngıraklı oyuncağıyla parka doğru ilerliyor. Sanırım şu dev salıncağa binecek. Kerem anneciğim, hadi sen de bin. Vay canına. Çok eğlenceli görünüyor. Ve başladı. Kerem, eğleniyor musun? Dev salıncak çok güzel. Daha hızlı diyor Kerem.
Hadi al.
Kerem Kayra, bana bir bay bay yapabilir misin anneciğim? Bebeğim.
Anne birisi de atlama. Sen burada sen olacak.
<laughs>
Anne. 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 Geleceğim ben.
Bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Ama. Abi durdursana ya.
Kerem kaydırağa binmek için tekrar halatlardan geçiyor. Ve zıplıyor. Hadi anneciğim ilerle, arkadaşlarım bekliyor bak. Hadi.
Hey.
Vay canına. Kerem çok harikasın anneciğim. Bravo sana. Çok güzel ilerliyorsun. Dikkatli ol, tamam mı? Hadi bakalım. Evet, şimdi Kerem Kayra şu dev kaydıraktan kayacak. Anneciğim hadi kay. Ve kayıyor. Evet, gelecek şimdi. Aa, aferin oğluma.
Anne.
Çok uzun bir kaydırak değil mi anneciğim? Çok eğlenceli.